Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Semih var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Kanal benim de oldu.
FIFA kartını yapacağız.
Evet. FIFA kart oynama oyunu. Böyle bir oyun varmış. Ne yapıyorsun? Oğlum bari Ramazan ve Semih yazsaydın lan. Ramazan ve... Kanka V ayrı V ayrı.
Bekle şuraya. Evet. Semih de ayrı.
Hı hı. Tamamdır.
11 tane Ramazan 7.
3 tane.
Ne yapsak Ramazan? Ramazan.
Tamam lan senin ismin olsun.
Ramazan Emene. Bak ha, şimdi hangi, arkadaşlar şimdi hangisini seçelim?
Real Madrid seç.
Tabii ki de Real Madrid.
Biz ben de kadar Real Madrid diyeyim.
Yes no, yes no. Ay 2000 arkadaşlar. Yanlışlıkla 2020'de yükleyecektik. 2020'de bu oyun dünyanın en kötü oyunlarından birisi.
Ha.
Şimdi girelim buraya. İlk ben kurayım takım, sonra sen, tamam.
İyi tamam sen kur.
Şimdi kadro 4-3-3 oynasın. Oo!
Ronaldo'lar.
Ronaldo.
Ronaldo. Da da.
Bunlar Mendy, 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 Mendy. Martinez var, Mendy.
Kim olsun ben?
Mendy. Kalecimiz çok kötü. Henderson.
Ederson o.
Don Hakimi, Hakimi.
Hakimi o, Hakimi.
Çok güzel oynuyor.
Hakimi değil.
Defansa rapor çekelim. Ona Vida Beşiktaşlar için.
Bir daha. Beşiktaşlar için.
Aa, İrfan Can Kahveci'yi mi alsam Sosa.
İrfan Can Kahveci'yi niye almadın lan? Türk bir tane de Türk oynasaydı keşke.
Livakovic. Oo, orta sahaya bak. Kevin De Bruyne kanat.
De Bruyne.
Neymar.
Neymar.
Diğer kanada Ansino.
Deniz.
Var ya kadro 10 numara oldu kanka.
Azino. Şimdi yedekler mi?
Hı? Sosa, Kevin De Bruyne çıkmaz.
Dorime.
Kanka kanka
Dorime. Bunlar yedekler mi şimdi?
Son Mison. Bunlar yedekler.
Tamam.
Gel buraya son.
Dorime no. Hadi bana ameno. Ameno.
O Cavani.
Ben de kadroyu ben kurayım, yedekleri de sen kur.
Sıra sıra. Hepsini sen kuracaksın.
İyi tamam lan.
Van der Sar kaleci.
Tamam. Kaleciye. İkon, çocuk kaleciyi ikon oyuncu olarak seçti.
Ramos. Ramos.
Ramos. Ramos. Kanka Messi çıkarsa alma lan.
Eder Militao.
Messi.
Almayacağım Messi'yi, ben sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Onu şey.
Zaniolo.
Mbappe ne güzel Ronaldo.
Ronaldo! Ronaldo Ronaldo çıktı.
Oha! Ne diyordu ben? Mbappe ne güzel şey Ronaldo intikamını alacaktı ama şey Messi Dünya Kupası'nı kaldırdı. Utanmadan böyle Dünya Kupası'nı öpüyor ya. Mol.
Bakayım en iyisi Ronaldo Kevin De Bruyne Van der Sar Al sen de. Ben suyumu yudumlayayım.
Ha ben de mi lan? Lan lan.
Reklam, bu oyunun sesi açık mı?
Bilmiyorum.
Bu oyun sessiz.
Evet oyun sessiz. Her oyun.
Yeni Nescafe Express'e
Yerinde duramadığım bir dans pisti gibi.
Hayır, oyun sessiz oldu ya.
Diyen var. Sence nedir bu tat? NF tahminini yaz, muhteşem hediyeleri kazanma şansı yakala.
Ha. Şimdi nereye? Ha, menü.
Hayır üsttekini.
Menü. Tamam.
Şimdi kaç kaç oynayacağım kadroyu? 5.
Bence şöyle mi oynasak? Yok. Yoksa böyle mi?
İşte hangi istediğini yap.
Ben böyle oynayacağım.
Tamam. Girelim. Bakalım kim alacağız. Memphis Depay, Dybala.
Hmm. Kimi alsak? 87'li Dybala'yı mı alsak lan?
Dybala ya bence.
Tamam.
Forvetimiz Dybala, tamam. Hayır buraya bak, mavi yerlere.
Nereye bakacağız? Tamam. Şöyle evet. Kimi oynatsak?
Çok güzel bir karakter.
Jamaikalı adam olsa Leroy Sané severiz. Bu adam.
Çok iyi bir.
Bu abi
Aa, şu Cezayirli'yi al bak, Cezayirli.
Ferhat ve iyi lan senin hatırın için. Müslüman oyuncu. Kanka Türk. Oha İlkay Gündoğan aldım. Adam asıl.
Alman. Ama Türk ama Alman.
Evet. Türk asıllı Alman bir insandır. İlkay Gündoğan.
O Casemiro.
Ha, Casemiro mu Fernandinho mu? 89'luk en yüksek.
Emre Can mı?
Oo, Borussia Dortmund da oynuyor evde. Aldım lan. Borussia Dortmund değil mi? Şimdi burada İspanyolları mı alsak lan?
İspanyollar.
Şimdi hangisi daha iyi oynuyor?
Ben bilmiyorum ama şunu al.
Lan onu niye aldım? Ben onu almayacaktım. Neyse. Kimpembe.
Çanta.
Kimpembe'yi mi alsam lan?
Bello var.
Lan. Neyse. Kaleci alacağım. Kaleci.
Şu Ederson al.
Ya sen almayacaksın. Henderson. En yükseğini alacağım. En yüksek bu. Bir tane de Fransız alalım. Da Silva. Da Silva. Sonuncu da Hakimi.
Daha yedekler var.
Şimdi yedekler.
Kimi? Kimi?
Onu orta sahaya çekebilir miyiz? Bir dakika bak.
Onu nereye?
Ay 9, 6, 9. Al oraya. Hayır hayır. İlkay değil. Hayır, bir geri. Bir geri. Bak bak al koy.
Tamam koydum.
70'lik oldu. Arkadaşlar çok güzel video oluyor şu anda.
Evet şimdi 82'ni alacağım tabii ki.
Onlar yedek. Onlar girmez. O yedek. Bekle dur bir şey yapacağım. Ver bir.
Ne yapacağım?
Şimdi burada
Lan onu ne yapıyorsun?
Bekle oğlum. Girmiyor şu anda. Burada oynasın.
İyi tamam.
Artı bir kazanıyor. Artı bir yaptırıyor bize.
Na.
Al al al.
Benzema'yı alacağım.
Abi geri be. Forvetimiz yoktur. Forvete koyalım onu.
Tamam.
Yanlış.
Lan lan. Forvet. Zeki ben.
Mane tabii ki de. Conte Conte. Defansımız yok Conte.
Conte be.
Defansımız yok.
Doğru. Şimdi ay.
Kanka yanlış koyuyorsun. Hayır al. Conte defansımız yok.
Defans neresi lan?
Oynayamıyor lan Conte.
Lan defansa koysana.
Neyse Conte oynayamıyor yedek.
Hayda.
Bunu da açtık. Ben açtım bu sefer.
Tamam. Kurtuva'yı koy. Kurtuva kaleci.
Eren. Eren hızlı hızlı arabayla gitti.
Kurtuva. Evet.
Hayır artı 9.
Arabayla gitti hızlı gel.
Lan. Kurtuva.
Eren tamam.
Tamam. Kadro.
Hayda kardeşi var.
Kadro dışı da var.
Sıra sıra açalım tamam mı? B A T O.
Hala kadro dışı sıra sıra.
Senin topa ne oldu lan?
Gel. Gir.
Eren tamam.
Devam.
Kadro dışı sıra sıra.
Başka bir şey ver.
Başka bir şey al şuna.
Su versene.
Aa abi var gel iç.
Ha, kimi alsak?
Ha burada. Ekmeğin de burada gel ha.
Günter'i mi alsak? Günter mi alsam? Almanları severiz ya. Almanlar.
Bak al bak. Allah'tan başladım. Ah yanlış oldu be.
Tamamdır. Şimdi
Arkadaşlar Luis Figo çıktı.
evet şimdi kim o? Bunu aldım lan. Adam 86'lık çünkü.
Elime gör.
86.
Van Dijk vardı, keşke Van Dijk alsaydım.
Oğlum o zaman alsana lan.
Alamıyorum. Olsun bu da iyi.
Hayda.
Elime gör. Elime gör.
Van Dijk.
Gir.
Şimdi şunu bak.
Messi ama Ronaldo varken de Messi kardeş.
Ah, 90 hangisi lan o?
Forvete koy.
91'lik.
Ronaldo varken de Messi kardeş.
Ronaldo, Cristiano.
Ve en iyisi Ronaldo, Müller, Courtois.
Cristiano 2 Courtois almışım he. Adam çünkü şey 2 metre boyu var he adamın. Adamın 2 metre boyu var.
Sakılamla vaka vaka Evet.
Sıra bende değil mi? Kardeşim sıra sıra açıyorsun.
Ne bu lan? Reklam. Reklam. Reklamlar. Reklam.
Reklamlıyız, reklamlar.
Evet.
Abi ne haber ya?
Skuterlı apartmana gireceğim. Dur dur. Biraz skuterlı apartmanla gireceğim.
Oo, Semih çabuk gel.
Ne oldu lan? Ronaldo. Ronaldo Nazario mu?
Pilif adın.
Dur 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 dur.
Kadın.
Ben de bakacağım lan. Aa!
Deniz Türk.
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 İlk Türk çıktı. Yaşasın. Dortmund diye al lan. Neyse boşver. Ben Dortmundluları severim. Çünkü ben Bundesliga'da Dortmundluyum.
Ama Real Madrid.
Bu ne lan? İspanyollar çıktı sürekli. <laughs> Luka Modric mi o? Evet. Luka... Orada bir oyuncu vardı lan Van Dijk'a benzeyen. Onu niye almadım? Şimdi yedekler mi?
Drogba.
Yedeklerde biz.
Hı hı. Drogba'yı soktum.
Hiç Mbappe çıkmadı ya. Aa Salah lan!
Salah Müslüman.
Evet Müslüman. Müslüman da gerekli bize.
Buraya.
Bu arada Benzema da Müslümanmış ya.
Tabii oğlum yeni mi?
Biliyorum ki.
Bunu aldım. Bakalım nereye giriyor. Oyunu.
Benzema Müslüman.
Müslüman, Müslüman, Müslüman.
Oyun mu Benzema? Karim Benzema. Geçen sene Ballon d'Or o aldı ya.
Ya şimdi kadro dışındayız. Arkadaşlar şimdi kadro dışındayız.
Kadro dışı.
Aa biz bir şey demeyi unuttuk.
Neye?
Videoya abone olun, like atmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın.
Sıra sende hadi kadro dışı.
Şimdi kadro dışı. Sırada gitmiyoruz çünkü o Yahudilerin şeyi.
Ve Allah'tan başladım. Allah'tan başladım. Şeytanı taşladım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 geldi.
Allah'ın hakkı işte.
Burada bir yerde artı A. Muhammed Salah çıktı.
Sıra bende lan.
Gir.
Şunu.
Please.
Macarları mı alsak lan?
No.
Macarlar bizim kardeşimiz ya.
Gir.
Onlar Türklerin soyundan geliyor çünkü. Oy güzel adamlar var. İlkay Gündoğan çıktı.
Gullit, Gullit, Gullit.
Mbappe'yi gördüm lan ben.
Yok oğlum ne biz. Al.
He.
Ve en iyisimiz Ronaldo. Navas. Bak Navas en üçlüye girdi gördün mü?
Evet şimdi.
Ben suyumu yudumlayayım. Arkadaşlar şimdi bir sonra video bitiyor.
Evet benden sonra video bitiyor. Hemen menüye dönek. Oğlum ha reklam. Reklam bir git ya. Ne bu? Restoran şeyi mi? Hı.
O.
Üstteki. Evet şimdi ben kadroyu böyle oynatacağım lan.
O kim alacağım?
Oy, kim alsak?
Ben bakacak birini.
Kante.
Mal mısın?
Niye? 90'lık lan.
Orada ne güzel efsaneviler vardı.
Öyle mi?
Evet. Her gün burada da toplu.
Unuttum.
Tabii ki de zenci yazdı.
Lan oğlum. Sıra bende lan, sen niye konuşuyorsun? İyi, senin için zenci aldım. Forvet'te zenci var. Neyse kimi alsam? Evet, 85 değil mi alsak? Evet. 85. Oha Salah. Salah'ı alacağım. Messi bir hiç kardeşim. Messi'yi almam. Hayatta almam lan Messi'yi.
Dur ben de.
Oğlum burada herkes 78'lik lan. 79'lu alacağım neyse. Ay, güzel adamlar. Toni Kroos.
Ya ne yapıyorsun? Xavi var orada. Xavi, Xavi.
Oğlum bana ne lan?
Xavi varken Toni Kroos kim oğlum? Rüdiger.
Rüdiger mi? İyi tamam.
Rahat Rüdiger kanka. Karda var ya şu anda efsaneviydi neredeyse.
Pedro Porro. Kim o? Şunlardan birini mi alsam?
85 tam.
Abi ki.
Ruben Dias.
Ruben Dias. Ruben Dias. Bizim kadroda da FIFA'da da bizde Ruben Dias vardı değil mi? Tah Yeray 81'lik.
Senegal'le yendin ama Müslüman.
Ana Senegal'de vardı değil mi? Oğlum şu
Bak bir de Müslüman. Yedeklerdeyiz aç.
Martinez'i alacaktım ya. Neyse.
Kanka Martinez Müslüman mı?
Doğru. Napoli'yi alacağım. Napoli'li. İsveçli de var lan. Bunlar neyse.
Al birini hadi çok hızlı.
Tamam bunu aldım.
Çok hızlı.
Hızlıyız. Kimi alacak? Kimi alacak? Müslüman.
Bizim kadro Müslüman kadrosu.
Uy Galatasaray'da oynuyor. Galatasaraylı için.
Yok gitti bu Galatasaray'da.
Tamam. Bu 2022 deme. Biz Doğan Guzman mı alsak? Neyse şu 76'lı alalım. Kimi alsak? Portekizli.
Şimdi kardeşindeyiz al. Bunu boş ver.
Dur lan. Aldım.
Kardeşindeyiz şimdi sıra sende. Sıra bende. Kanka
O kadroyu kuran benim lan, sana ne? Ha?
gir.
Allah Allah. Kadroyu kuran kişi benim. Oğlum bu benim kadrom.
Aa ben açtım sıra sende.
Bak bak kadroyu kuran benim lan, ne yapıyorsun?
İki kere. Aç iki kere. Elimde
Ronaldo'yu alacağım.
Ronaldo Bir tane daha aç.
Lan oğlum kaldır.
Aç.
Bak.
Kardeşim sıra sıra açıyoruz ya.
Icardi mi? Kurtu mu? <laughs> Icardi ne alaka lan?
Ben uğraşıyorum. Şaka şaka Icardi.
Icardi Galatasaraylılar için olduk he.
Normalde Kurtuba'yı alırım.
Icardi kaleci mi oynatacaksın?
Al.
Kiko.
Ya 90'lık varken niye Kikos Mikos?
İşte.
Gir. Ay sıra bende bu.
Neyse. Kim o?
Burada kim var?
<laughs> Reklam var. Aa, orada çıkılıyor.
Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Kanala abone olun.
Videoyu da like atın.
Yüzümü gösterdim ben.
Evet arkadaşlar. İfşa olduk. İfşa olduk. İfşa olduk.
Görüşürüz.